Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişe kapayla rövaşata çekeceğiz. Like atın, abone olun. Videomuza geçelim. Şimdi En-Nesyri bakın bakın. En-Nesyri'nin ne rövaşata golü var mı hatırlamıyorum da arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Uf, iyi attım arkadaşlar. Şimdi ben bir dakika alıp geliyorum. <laughs> Bir dakika. Nerede lan bu? Arkadaşlar kapağı kaybettik anlam. E, e, e. Şimdi biz bu kapağı nereden bulacağız? Ben bulayım. E. <laughs> Şöyle var. Kapak şuradaydı. Şimdi e. Buldum arkadaşlar. Tokat yemekten kurtulduk. Şimdi bu çok iyi olacak. Allah. Şaka şaka. Çok kötü olacaktı. Şimdi ben alıp gidiyorum. En-Nesyri vurdu ve gol. Geliyorum arkadaşlar. Gözümün gözüm. Ne yapacağım? Ya yapamadım bro. Geldim. Şimdi bu çok iyi olacak. Oh, sırtım gitti. Başım da gitti. Geldim ya. Arkadaşlar şimdi videomuz buraya kadar değil arkadaşlar. Hemen bitti sanmayın yani. Oh, nerede lan bu? Hemen buldum arkadaşlar. Geç, Allah. Geç kalmadım değil mi? Geç kalmadım değil mi? O sırada ben... Arkadaşlar yine çok iyi atacağım. Bakın şimdi. Oha. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi gitti. Diye bir daha atalım. Sonra arkadaşlar arkadaşlarımı çağıracağım. Ya, örnek veriyorum R ile şey bul diyeceğim. O da bulmaya çalışacak. Bulamazsa eğlenecek arkadaşlar. <laughs> Neyse videomuza geçelim. bir, iki, üç. Aa, yapamadım yapamadım. Şimdi. Aa, yine yapamadım. Oh, ah. Arkadaşlar bir yapamıyorum. Şimdi beş, iki, üç başla. Gel buraya. O bana geldi. Çok iyi attım. Kötü attıysam like atın, çok iyi attıysam abone olun. Ne? Daha geliyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyiydi. Nerede? Şurada. Böyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi lan başka başka. Gördünüz mü? İşte çok iyi atıyorum. Bakın arkadaşlar, gol olacak. Buraya değerse gol. Ama gitti. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadarmış. Like atın, abone olun. Bay bay. Bakın unutmayın, like atın, abone olun. Bye.